Bakalım et ne zaman ve nasıl üretilmiş? iki bin on üç yılında medyanın önünde kızartılan küçük bir pembe köfte. Tek bir hayvanı dahi kesmeden güvenli, yenilebilir et yetiştirmenin mümkün olduğunun kanıtıydı. Ancak bir sorun vardı. Üretimi iki yılı aldı ve üç yüz dolardan fazla bir maliyete sebep oldu. O zamandan beri bu yüksek teknoloji ürünü etin üretim maliyetini düşürdü. Ocak iki bin on altıda Memphis Meats adlı bir şirket yaklaşık bin dolara kültürlü köfte üretti ve bugün yeni kurulan şirketler ve kar amacı gütmeyen kuruluşlar domuz eti, tavuk, hindi, balık, süt, yumurta gibi diğer laboratuvarda yetiştirilen hayvansal ürünler üzerinde çalışıyorlar. Hatta jelatin ve deri üzerine de. üç yüz bin dolarlık burgeri yaratan Hollandalı bilim adamı Doktor Mark, eğer teknolojiyi geliştirebilirse köftelerin her birini yaklaşık on dolara iyileştirilmiş versiyonlarıyla yapmanın mümkün olacağını söylüyor. Yapay etin birçok ismi vardır. Kültürlenmiş et, in vitro et, sentetik et gibi. Sentetik et, kas hücrelerinin büyütülmesi ve kas benzeri liflere benzetilmesiyle yapılır. Ve bilim adamları diyor ki, hücresel tarımı kullanarak bilim insanlarının hayvanların bir kombinasyonundan elde edilen özelliklere sahip yapay et yetiştirememesi veya laboratuvarda yetiştirilen eti daha sağlıklı yağlar, vitaminler veya aşılarla zenginleştirememesi için hiçbir neden yok. Kimsenin yemek için kesmeyi hayal dahi edemeyeceği nadir hayvanların etlerini bile tadabiliriz. Panda burger isteyen var mı? İşte sentetik et bize böyle ilginç konularla geliyor. Şu anda ise durum ilk uygun fiyatlı kültür et ürünlerini yapma yarışında. Geleneksel ete güvenilir alternatifler bulma ihtiyacı şu an bazı insanlar tarafından elzem görülmekte. In vitro et üretimi, hayvan olmadan et yetiştirmenin arkasındaki bilim oldukça basittir. Kültürlenmiş et oluşturan hücreleri büyütmek, biyologların bin dokuz yüzlerin başından beri hücreleri incelemek için kullandıkları diğer hücre kültürü yöntemlerinden çok farklı değildir.
Süreç, canlı bir hayvandan alınan küçük bir kas örneğinden elde edilebilen birkaç uydu hücresiyle başlar. Bunlar, kasta bulunan farklı hücrelere dönüşebilen kök hücrelerdir. Teoride sonsuz miktarda et yetiştirmek için sadece bir hücre kullanılabilir. Besin açısından zengin bir serumla beslendiğinde hücreler kas hücrelerine dönüşür ve çoğalır. Sayıları kabaca birkaç günde iki katına çıkar. Hücreler çoğaldıktan sonra kas hücrelerinin canlı dokuda lif oluşturulmasına benzer bir şekilde şeritler oluşturmaya başlar. Bu lifler, lifleri besinlerle dolduran ve onları mekanik olarak geren, boyutlarını ve protein içeriklerini arttırmak için kas hücrelerini çalıştıran sünger benzeri bir yapı iskelesine bağlanır. Elde edilen doku daha sonra hasat edilebilir, terbiye edilebilir ve pişirilebilir ve kemiksiz işlenmiş et olarak da tüketilebilir. Hücreleri endüstriyel olarak büyütmek için büyük bir biyoreaktör gerekir. Büyüme koşulları için mükemmel koşulları ve aynı zamanda hücreleri çalıştırma hareketi ve uyarımı sağlayabilen yüksek teknolojili bir fıçı. Bunu yapabilen mevcut en büyük biyoreaktör yirmi beş bin litrelik bir olimpik yüzme havuzunun yaklaşık yüzde biri büyüklüğünde bir hacme sahip ve on bin kişiyi beslemeye yetecek kadar et üretebileceğini tahmin ediyor. Uygun bir et işleme tesisi yapmak için bunlardan daha fazlasına ihtiyaç duyulması da muhtemeldir. iki bin on altı Eylül'ünde İsrailli bir biyoteknoloji şirketi olan Supermeat, marketlere, restoranlara ve nihayetinde tüketici evlerine yerleştirilebilen kültürlü tavuk yetiştirme cihazları geliştirmek için iki katından fazla arttıran yüz bin doları toplamak için bir kitle fonlaması kampanyası başlattı. Diğer bir sorun ise hücreleri besleyen besin açısından zengin serumdur. Başarılı serumlar şeker, amino asit ve hayvan kanı kokteyli olmuştur. Post, yalnızca kan bazlı serumlar vejetaryenler ve veganlar için bir endişe kaynağı olmakla kalmayıp, dünyada kitlesel olarak üretmeniz gereken tüm hücreleri büyütmeye yetecek kadar serum olmayacaktır diyor. O ve diğer kültürlü et şirketleri kansız alternatifler üzerinde çalışıyor. Ancak bu basit değil. Büyüme için kandaki hangi maddelerin gerekli olduğunu araştırıyoruz diyorlar. Kanda on binlerce farklı madde var ve her hücre tipi için gerekli birkaç sihirli bileşen var. Yapay et gerçeğine ne kadar benzeyecek? Gerçek ete rakip olacak bir tat ve doku elde etmek işin kolay kısmı gibi görünüyor. Yapay eti biraz kuru buluyorlar. Çünkü yapay et kolesterolden yoksundur, yağı olmadığı için de gerçek et kadar lezzetli değildir.
Ama bilim adamları ileriye dönük olarak yapay etin gerçek etten daha da lezzetli yapılabileceğini savunuyorlar. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün verileri, hücresel kökenli et üretiminin iki bin otuz yılında toplam et üretiminin yüzde onunu karşılayacağını öngörüyor. Günümüzde bazı ülkeler yapay et üretimine başlasa da maliyeti çok yüksek olduğu için henüz ticari hale gelmiş değildir. Şu anda dünyada seksene yakın firma laboratuvar ortamında yapay et üretimi için çalışma yürütüyor. Bu ülkelerden bazıları İsrail, Amerika, Singapur ve Hollanda'dır. Türkiye'de de iki bin on sekiz yılında bununla ilgili bir firma kurulmuştur. Türkiye'deki öngörü ise iki bin yirmi beş yılında yapay etin piyasaya sürüleceği konusundadır. Yapay etin insan sağlığı üzerinde olumsuz bir etkisi olup olmayacağı henüz test edilmediğinden bilinmemektedir. Biz insanlar alışmış olduğumuz düzenin dışına çıkmayı hiçbir zaman istemeyiz. Dolayısıyla bu yapay et konusu da birçok insana itici gelmiştir diye düşünüyorum. Bütün insanlık için hayırlısı neyse o olsun diyor ve videomu burada bitiriyorum. Benim yapay et konusunda sizlere aktarmak istediklerim bu kadar. İlave bir bilgi eklemek isterseniz ya da soracağınız sorular olursa yorumlara yazmanızı, bildirimleri açmanızı, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamanızı ve abone olmanızı rica ederim. Sağlıklı ve hayırlı günler diliyorum.